Düğün.com insan olsaydı bence kişisel bir asistan olurdu. Düğün.com sayesinde ne istediğimi çok daha iyi biliyorum. Düğün.com'un düğün danışmanları var ve tamamen ücretsiz. Bu süreçte benim en büyük destekçim oldu. Düğün mekanım için düğün.com'dan bir arayıştaydım ve filtre gerçekten kurtarıcı bir özellik. Sadece mekan bakımından değil. Şu anda düğüne hazırlık sürecindeyim ve gelinlik bakıyorum, fotoğrafçı bakıyorum. Saç için, kuaför için, makyaj için, hatta düğün nişan organizasyonu için birçok alanda yardımcı olduğunu gördüm bana. Düğün mekanına gittiğimde çok enerjik bir ekiple karşılaştım ve dedim ki burası benim düğünümü yapacağım yerim olmalı. Düğün.com sayesinde en çok aslında zaman kazandım. Çiftlere tavsiyem hazırlık sürecinde kesinlikle stres yapmamaları. Tabii ki hepimiz iyi bir organizasyon istiyoruz ama bu organizasyonun iyi olabilmesi için sizin iyi enerjiniz çok önemli. Düğün.com'u düğün yapacak çiftlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer bunu puanlayacak olursam da 10 puan veriyorum.
Düğün.com.